Evet arkadaşlar, şimdi çarpma işleminde çarkla birlikte mandallarımızı çarka takacağız. Mandalları çekiyoruz. Karşımızda Defne. Mandalları çekip çarpımın hangi çarpanlar olduğunu bulacak çarpma işleminde yerine takacak. Başlayalım. Çektin mi mandalını?
Evet.
16.
16, 7 kere 2. 15.
7 kere 2 14 eder. 16.
7 kere 2.
8 kere 2 16 eder.
8 kere 2.
Evet.
15.
15. Neyle neyi çarparsak 15 olur?
3 kere 5.
Aferin. Evet, doğru.
21.
21. Neyle neyi çarp?
3 kere 7.
Aferin. 3 kere 7'nin 21 olduğunu hemen buluyoruz ve yerine takıyoruz.
15.
15. 3 kere 5, 5 kere 3. Bu sefer 3 kere 5'i taktın. 5 kere 3'ü takacaksın şimdi.
Evet.
Evet. 3, 5 kere 3, 15.
3 kere 5.
Ters takma mandalı. Evet.
41.
41 değil, 14.
Ha, 14'müş.
14. Hangi sayıyla hangi sayıyı çarparsak 14 olur? Çarpanlar ne?
7 kere 2.
Aferin. Çarpanları bulduk.
36.
36. Hangi çarpanlar 36 olur? Neyle neyi çarpınca 36 oluyor?
4 ile 9.
Aferin. 4 kere 9'un 36 eder.
8, 4, 8, 2.
2 kere 4'ün 8 eder.
12.
12.
3 kere 4.
3 kere 4 12 eder. Süper.
Elime de 4 geliyordu.
25.
5 kere 5.
Demek ki 5'in katları. Evet, süpersin.
4. 4 kere 1.
Neyle neyi?
Ne bulamadım.
4 kere 1 yok.
4 kere 1. Nasıl?
4 birleri koymamışım. Bence başka neyle neyi çarpınca 2 kere 2 4 olmaz mı?
Evet. Şurada.
20.
20. 4 kere 5. Şurada.
4 kere 5 20.
18. 6 kere 3.
6 kere 3 18.
6 kere 3 şurada. 6.
6.
3 kere 2.
Evet, hemen de buldun.
27.
27. Çarpanlar ne? Hangi sayıyla hangi?
3 kere 9.
Süper. 27. Doğru.
12.
12.
3 kere 2. Ama dolu mu?
3 kere 2 6'dır.
Evet.
3 kere 4'ün 12 değil mi?
Evet.
Elinde, elinde, elinde. Bak şurada.
Şurada. Ha.
Evet.
40.
40. Neyle neyi çarpınca 40 olur?
5 kere 8.
Aferin. 5 kere 8'in 40 eder.
32.
32.
4 kere 7. Yok, 4 kere 8.
4 kere 7 20. 4 kere 8 32.
8. Şuradan, şuradan. 4 kere 8 oldum.
Evet, harikasın.
24. 7 kere
24'ü nasıl elde ederim?
6. 6 kere 4.
6 kere 4 24.
9'muş. 6 kere 4 şurada.
Doğru.
10. 5 kere 2.
Aferin. 5 kere 2'nin 10 eder.
28. 7.
Evet.
3 kere 7.
3 kere 7 21.
4 kere 7 işte.
4 kere 7 28. Evet, doğru.
20.
20'yi nasıl elde ederiz?
4 kere 5.
Süper. 4 kere 5'in çarparak elde ediyoruz.
16, 4.
16'yı nasıl elde ediyoruz? 16.
4 kere 4.
Süper. 4 kere 4'ün 16.
4'ler bitmiş.
4'ler bitti.
30.
30'u nasıl elde ediyoruz? Hangi sayıyla hangi sayıyı çarparsak 30 olur?
5 kere 6.
Harikasın.
9 kereymiş. Burada. 35. 7 kere 5.
Harikasın.
8.
3'lerde 8 yok. O zaman 8 2'lerde var değil mi?
Evet.
Neyle neyi çarparsam 8 olur?
4 kere 2.
Evet, 4 kere 2'nin 8. 2 kere 4'ün 8.
6. İkiler de kesin bu da. Şu.
O 6 mı 9 mu? O 6 değil.
6.
9 o. Kuzum böyle tutulur.
9 9.
9. 9 olunca 3'lerdedir demektir.
Evet. O yüzden 3 kere 3.
Doğrudur.
18. 3'lerde de olabilir ama değilmiş. 9 kere 2 değil mi?
Doğru. 2 kere 9'un 18.
10. 5 kere 2.
Doğru.
24.
24. 2'lerde olmaz. 3'lerde olur. Evet.
8 kere 3.
Süper. 3 kere 8. 8 kere 3 24.
6. 3 kere 2.
Süper.
45'te 9 kere 5.
Süper.
12. 6 kere 2. Bir de.
Evet. Evet. Bu çarklarımız da bitti.
Kaç olmuş?
Süper. Evet Defnecik. Kısa sürede bitirmişsin. Tebrikler.
6 kere 7.
Aferin. 6 kere 7 42. Evet. Mandalı çek.
49. 7 kere 7.
7 kere 7 49.
48. 48. Ya bunu okulda bulmuştum ben. 8'lerdeydi ama.
Neyle neyi çarpınca 48 olur?
8, 8, 64. 8 kere 6.
Hı. 6 kere 8'in 48. Evet. Mandal çek.
64.
64. Neyle neyi çarpınca 64?
8 kere 8.
Evet. Doğru.
40.
Ne bu?
40.
Neyle neyle çarpınca çarpımı 40 olur?
8 kere 5.
Aferin. 5 kere 8'in 40.
36. 6 kere 6.
Aferin.
Yine 48 geldi. 8 kere 6.
Tamam, 8 kere 6 48. Ters taktın mandalı. Evet, doğru.
42.
Önceden 42'yi bulmuştun. 6 kere 7 42 idi. Demek ki 7 kere 6 42.
7 kere 6.
Evet.
14. 7 kere 2.
Evet, 7 kere 2 14.
1 diyecektim de.
Doğru.
32. 8'lerde o kesin. 8 kere 6. 32 olamaz. Ne?
32. Neyle neyi çarparsam 32 eder?
32, 32.
4 kere 8.
Aferin.
12.
4 kere 8 32. Şimdi 12. Ne ile neyin çarpımı?
6 kere 2.
Aferin. Aferin.
6 kere 2, 6 kere 2, 6 kere. 36, 6 kere 6. 30. 6 kere 5.
Tabii ki 5 kere 6'nın 30. 6 kere 5'in 30.
5 kere 6. Buldum.
Doğru.
56.
56.
7 kere 8.
Süper. 7 kere 8'in 56.
8 kere 7.
8 kere 7'nin 56. 7 kere 8'in 56.
63 şey.
63.
63. Şey diyor, yok. 7 kere 9.
63 neydi? Aferin. 7 kere 9'un 63.
9 kere 7.
Aferin.
54. 9 kere 6.
Ya 6 kere 9'un 54. Ters taktın. Mandalı ters taktın. Evet.
21. 3.
3 kere 7'nin 21.
72, 72, 8, 8'lerde 80'lerde 8.
Evet.
7 kere 8.
7 kere 8 56 idi.
Ha, 9 kere 8 o zaman.
Evet. 8 kere 9'un 72.
35 de 7 kere 7 kere 5.
Evet.
O zaman burayı doldurmuşuz.
7 kere 5 30. 7'lere bakacaksın kızım.
Ha, 8 değil mi?
7 kere 5'in 35.
7. 72 de
72.
72.
Ne ile neyi çarpınca 72 olur?
6 kere 8 ama 9 kere 8.
8 kere 9'un 72. 9 kere 8'in 72. Evet.
81.
9 kere 9'un 81'di.
Evet.
Evet.
28.
28.
7 kere 4.
Evet. 7 kere 4. 4 kere 7. 7 kere 4. 4 kere 7. 7'ler bitti. Süper.
Evet.
7'leri bitirdik. Evet. 7'leri bitirdik.
6'ları bitireyim şimdi o zaman.
Hadi bakalım. Mandallar bitince.
54. 6 kere 3. 18 değil.
54.
54 değil. 6'lar değil. 7 kere 8. 54. Değil mi?
Kuzum o 54 mü 45 mi?
54.
6 kere 9'un 54.
6 kere 9 mu?
Evet 6, onu bırak bakayım. Onu koy yerine. Bırak orada. Şimdi başka öbürlerine bak.
27.
27. 6 kere 9'un 54. 9 kere 6'nın 54. 9 kere 6 kere 9'un 54.
Yok. 27 bu.
Yok yok o 54'ü bulduğun 54'ü.
Ha.
6 kere 9 54.
6 kere 9.
9 kere 6 54. Şimdi 27. 3 kere 3 kere 9 27.
9.
9 kere 3 27. Evet bitti. Koyalım.
56.
56. 56 neydi?
7 kere 8 de.
7 kere 8. Aferin benim kızıma. Evet, 8'leri de bitirdik. Şimdi 7'ler ve 8'ler bitti. Ne kaldı? 4 kere 6'nın 24. Doğru.
63.
63.
7 kere 9 o da.
7 kere 9'un 63. 3 kere 6'nın 18.
18.
Evet, bitirdik. Çarklarımızı bitirmiş olduk. Evet, tebrikler.
Hemen diğerlerini de yapayım mı?
Evet, tebrikler. Nasıl? Kolay mıydı?
Şunları.
Kolay mıydı?
Evet.
Eğlenceli miydi?
Evet.
Evet.
Diğerlerini de yapayım mı?
Yaparız. O zaman bir alkış istiyorum.
Hemen.